Herkese merhaba, Kolay Yemek Yemek kanalına hoş geldiniz. Bugün yine inanılmaz pratik bir tarifle sizlerleyim. Tarifimizin adı beşamel soslu sebzeli tavuk sarma. Hem görüntüsü çok güzel, hem tadı çok güzel ve yapması çok kolay. Malzemelerimiz yüz elli gram ıspanak, üç adet tavuk fileto, yüz gram mantar, bir su bardağı kaşar peyniri, bir adet kırmızı biber, bir orta boy soğan, bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı karabiber, iki yemek kaşığı sıvı yağ. Beşamel sos için malzemelerimiz iki çay bardağı süt, iki yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı un ve bir çay kaşığı tuz. Şimdi yapılışına geçiyoruz. Öncelikle tüm sebzelerimizi doğruyoruz. Soğanları küp küp, mantarları küçük küçük doğruyoruz. Sa-, daha sonra biberin sap ve çekirdeklerini çıkardıktan sonra küçük küçük doğruyoruz. Ispanakları da sapıyla doğruyoruz. Tavuk filetoları ben bilerek, e, göğüs eti olarak aldım. Ortadan ikiye göğüs etini bölüyoruz. İki parçaya bölünüyor. Sonra bu parçaların bir tanesini buzdolabı poşetinin içerisine koyuyoruz. Daha sonra evimizde bulunan et dövücü yoksa havanın tokmağı, kepçe, tahta kaşık, bulduğunuz sert bir cisimle tavuğu dövüyorsunuz. Önemli olan eti inceltmek. Ben uğraşamam da diyorsanız kasaptan tavuk fileto dediğiniz zaman onlar size hazır dövülmüş şekilde verir. Ben göstermek için evde olan malzemelerle kolaylıkla bir eti nasıl dövebileceğimizi göstermek için et dövücü de kullanmadım. Bilerek tokmak kullandım ki evdeki sert bir cisimle bu etlerin dövülebileceğini sizlere göstermek istedim. Bu şekilde bütün, e, tavuk göğüslerini ortadan ikiye ayırıyoruz. Buzdolabı poşetinin içerisine koyuyoruz ve bütün göğüsleri döverek inceltmiş oluyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bütün göğüslerimizi tokmak yardımıyla incelttim. Şimdi iç malzemenin yapılışına geçiyoruz. Tencerenin içerisine iki yemek kaşığı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Öncelikle soğanlarımızı ve biberlerimizi ekliyoruz ve kavurmaya, sotelemeye başlıyoruz. Biberler ve soğanlar sotelendikten sonra mantarları ekliyoruz. Mantarları da soteledikten, kavurduktan sonra ıspanakları ekliyoruz. Ispanaklarımızı da kavuruyoruz, soteliyoruz. Daha sonra tuz ve karabiberini ekleyip iç harcımızı bitirmiş olacağız. İç harcımız soğuyana kadar beşamel sosumuzu yapacağız. iki yemek kaşığı tereyağını tenceremizde erittikten sonra ununu ekliyoruz. Bir tel yardımıyla İyice kavuruyoruz. Unun kokusu çıkana kadar unumuzu bu tereyağında kavurmaya devam ediyoruz. Un iyice kavrulduktan sonra yavaş yavaş sütünü ilave ediyoruz. Karıştırarak sütü ilave ediyoruz. Bu karışımı iyice karıştırıyoruz. Altını kısıyoruz ve muhallebi kıvamına gelene kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Muhallebi kıvamına geldikten sonra altını kapatıyoruz, tuzunu ekliyoruz ve tekrar karıştırıyoruz. Eğer çok koyu bir beşamel sos elde ederseniz birazcık daha süt ekleyip kıvamını açabilirsiniz. Ben öyle yaptım ve en son tuzunu ekledim, altını kapattım. Şimdi sarma işlemine geçiyoruz. Fırınımızı turbo ayarında iki yüz dereceye ayarlıyoruz. Kullanacak olduğumuz fırın tepsisine yağlı kağıt seriyoruz. Dilerseniz sıvı yağ ya da margarin sürebilirsiniz. Şimdi geldi sarma işlemine. Öncelikle güzelce filetolarımızı tezgahımızın üzerine seriyoruz. Ve daha sonra hazırlamış olduğumuz iç harcımızı filetolarımıza paylaştırıyoruz. İç harcımızı eşit miktarda filetolara pay ettikten sonra kaşar peynirimizin yarısını da bu harcın üzerine pay ediyoruz, paylaştırıyoruz. Şimdi geldik sarma kısmına, rulo yapma kısmına. Tavuğun üst kısmından tutuyoruz. Rulo yapar gibi sarıyoruz arkadaşlar. Ve sardığımız bittiği yer tepsinin altına gelecek şekilde tepsiye koyuyoruz ek kısmı. Tekrardan bir daha gösteriyorum. Yukarıdan başlıyoruz. Rulo gibi aynen. Zaten adı rulo sarma. Sarıyoruz. Ek kısmı tepsinin altına gelecek şekilde tepsimize yerleştiriyoruz ve bu işlemi tüm rulolarda devam ettiriyoruz. Filetoları rulo gibi sarıp ek yerleri alta gelecek şekilde fırın tepsisine yerleştirdikten sonra tepsiye dizmiş olduğumuz tavuk ruloların üzerine, sarmaların üzerine birer kepçe beşamel sos döküyoruz.
Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırınımızın orta rafına tepsimizi yerleştiriyoruz. Üstü kızarana kadar pişmeye bırakıyoruz. Üstü benek benek kızardıktan sonra ayırmış olduğumuz kaşar peynirini eşit miktarda tavuk sarmaların üzerine ilave ediyoruz. Kaşar peynirlerini de üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Yaklaşık yarım saat. Yarım saat sonra tavuk rulolarımız, sarmalarımız hazır. Ben domates soslu makarnayla mayonezle servis yaptım ve bir de tabii ki de sofraların vazgeçilmezi salata ile. Gerçekten içi yumuşacık, harika oldu. Misafirlerim de çok beğendiler. Umarım denersiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.